Aa, Burak'la buluşma vaktim geldi. Yüce Onos, izninizle ben dünyaya gidebilir miyim?
Pekala. Gidebilirsin Selena.
Selena, dikkatli ol.
Peki. Uyarılarınız için çok teşekkürler. Dikkat edeceğim.
Anam babam nereli mi?
He?
Kader, ne yapıyorsun sen burada? Hadi canım yukarıları temizle, hadi.
Oğlum yazıktır, kız zaten yeni silmiş süpürmüş bütün evi.
Olsun anne, bir daha yapacak. Gerekiyorsa kontrol edecek. Ya aslanımı bilmiyorsun sanki canım. Toz moz bırakmıştır bu. Rencide eder sonra. Hadi canım, hadi.
Peki abi.
Abi mi?
Zülfikar abi. Bey, Zülfikar Bey abi. Ben çıkıyorum.
Allah'ım ya.
<laughs> Maşallah. Bak gördün mü? Bütün evi yeniden sil süpür dedin de itiraz bile etmedi. Çok çalışkan kız, çok. Ah, ah. Cenab-ı Allah böyle bir gelin nasip etse gözlerim açık gitmem yani.
Ne açık gitmezdi, ne oldu?
Karnın aç mı diye sordum.
Ha. Aslında aç değildi de sen sorunca nedense acıktım anne. Ne var?
Yumurta var taze taze. Pastırmalı yumurta yapayım mı sana?
Yap anne yap. Ama ben bir ellerimi yıkayayım. Sen yap, geliyorum anne, tamam.
Tamam.
Hadi. Ya Kader, sen delirtecek misin beni ya? Ne ikide bir abi abi diyorsun, ağzına dolanmış. Anneme zorla göstereceksin ha kardeş olduğumuzu. Ondan sonra paketleyecek bizi.
Peki abi.
Zevzek zevzek konuşma ya.
<laughs> Selena'yı eğer bir örümcek yok edecekse o örümcek ben olmalıyım. Önce kara bir örümceğe dönüşeceğim. Ondan sonra bir sinek gibi Selena'yı ağımla sarıp sarmalayıp onu yok edeceğim. <laughs> Bir güzel yiyeceğim. <laughs> Ama önce bir örümceğe dönüşmek için nasıl bir iksir içmem gerektiğini bulmam lazım. Evet, sihirli iksir kitabı. <laughs> Açalım. Ah, evet. Kara bir örümceğe dönüşmek. Örümceğe dönüşmek. Ah, işte burada. <laughs> Şimdi kimse gelmeden buradan tüysem çok iyi olacak. Bu kelimeden de nefret ediyorum be. <laughs> Ama neyse. <laughs>
Hades.
Ne arıyorsun sen bu odada?
Yüce Onos, kem, küm. <laughs>
Bu odaya sadece yücelerin girebileceğini bilmiyor musun sen?
Ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım Yüce Onos. <laughs>
Arkadaş mı? Ne arkadaş?
Aa benim köpeğim yok mu Lucifer? O acaba şurada mı, o acaba burada mı diye <laughs> öylesine bakıyor.
Burada köpek mepek yok. Hadi dışarı kaybol. Kaybol!
Kayboldum efendim, kayboldum. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Kader çok güzel kız ama vallahi değil mi?
Vallahi güzel. E tabii soyu güzel olunca kız da güzel oluyor.
Soyu mu? Sen soyunu nereden bileceksin ki?
Ha yok bildiğimden değil ya. Hani diyorum soyu da güzel ki kız da güzel, iyi bir kız.
Doğru. Anası babası güzel olmasa kız nasıl bu kadar güzel olacak ki değil mi?
Onu diyorum anne.
Hem biliyor musun pek de iyi yetiştirmişler vallahi. Saygılı, çalışkan. Belli onlar da iyi insanlar.
İyidir iyidir.
Herkes senin baban olacak o şerefsiz gibi çocuğunu bırakıp kaçıp gitmiyor ki.
Ya başladık yine ya. Anne bayılıyorsun şu ölmüş adamın arkasından laf etmeye ha.
Ne var? Yalan mı? Yaşayaydı da göreydi ne babalar var. Bak şu Kader'in babasına. Bu zamanda böyle akıllı kız evlat yetiştirmek kolay mı?
Değil, değil, değil de kapatalım artık şu konuyu ne olur ya.
O anca gitsin başka kadından çocuk peydahlasın.
Anne Allah aşkına sıkıldım bu konudan ne olur artık ya.
O peydahladığı kızı gör şincik.
Ya niye görüyorum canım kızı? Görmedim, görmem ben, görmeyeceğim kızı falan. Ne, bana ne?
Tamam dur celallenme. Lafın gelişi söyledim. Görmeyeceksin herhal. Ama bir şu kadere bakacaksın. Bir de o baban olacak Merzifon öküzünün yetiştirdiği kızı göreceksin. Allah bilir kendi gibi öküzün teki olmuştur o kız da.
Kesin, kesin.
Öküz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.